Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Bugün sizlerle yeni skinim hakkında konuşacağız. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar, Bedwars güncellemesinden sonra kitler falan kalktı. Bu yüzden artık yavaş geliyor demirler. Arkadaşlar, çok güzel bir skinim var. Daha yeni yaptım. Gölgesi falan ekledim hepsini. Yani bayağı güzel oldu. Yani isteyenlere yaparım. Discord'dan ulaşmanız yeter. Arkadaşlar, Texture Pack nasıl karar verin. Bu benim kendi texture pack'im. Yakında paylaşacağım zaten. Evet, yatağımız kırıldı ama önemli değil. Evet arkadaşlar, şimdi hemen buradan kırmızıya gideceğim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Şimdi hemen demirlerimi alacağım. Bedimi kaplayacağım ve adama gideceğim. Şöyle hızlı bir şekilde bedimizi kaplayalım. Arkadaşlar, adama gidelim. Niye böyle yapıyorlar arkadaşlar anlamıyorum ama
Kimseler duymasın, içimde sen var.
sinirlendim. Saraya gideyim bari. Bu kadar yol yaptım ama. Arkadaşlar bu arada texture pack'im nasıl ondan da hemen şimdi kendi base'ime döneceğim. Şu elmasları da alayım.
Arkadaşlar son vs kaldığımız kişi senin kanalına bir şey bir şey yapsalar abone olmam demişti. Diyecek bir şey bulamıyorum. Niye artı 18 kullanıyor onu da bilmiyorum. Ama hoş değil. Evet arkadaşlar, çocuk salayım dedi. Ama ben vs atmak istediğimi söyledim. Arkadaş ben de neden vs atmıyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu partimizi çıkardık. Şimdi video dışına geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan Discord sunucuma gelebilirsiniz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.